Merhaba arkadaşlar, konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İklimin son konularından olan yeryüzündeki iklim tipleriyle konularımıza başlıyoruz. Öncelikle yeryüzünün geniş alanlarında atmosfer olaylarının uzun süreli ortalamalarına iklim diyoruz. Bu uzun süreli ortalamaların benzer olduğu alanlarda aynı iklim bölgesi, yani makro klima iklim bölgesi olarak ifade ediliyor. Makro zaten kelime anlamı olarak büyük demek. Klimanın da klimatolojiden iklim olduğunu biz biliyorduk. Yani büyük iklim tipleri demek. Nedir onlar mesela? Ekvatoral iklim gibi, muson iklimi gibi, Akdeniz iklimi gibi iklimler bizim makro klima iklimlerimiz. Bir de mikro klima iklim dediğim bir ifadem var. Mikro da kelime anlamı olarak küçük demek, küçük iklim tipleri demek. Nedir onlar? Çevresine göre farklı iklim özelliği gösteren dar iklim alanlarıdır. Hemen bunu örneklerimizle somutlaştırabiliriz Türkiye'deki örnekleriyle. Örneğin Doğu Anadolu'da, Iğdır'da Akdeniz iklim etkilerinin görülmesine bağlı olarak pamuk yetişmesi. Şimdi baktığımızda pamuk nasıl bir bitkidir? Yaz sıcaklığı ve kuraklık isteyen bir bitkidir. Ülkemizde İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da yükseltiye bağlı olarak hava olayları, sıcaklık azalacağından aslında pamuk yetişmemesi gerekir. Ama Iğdır'da şöyle bir özel durum söz konusu. Iğdır çevresine göre daha alçakta kalan bir il. Daha çukurda ve aynı zamanda etrafı dağlarla çevrili. Bu durumda ne oluyor? Soğuk hava o çukur alana inemiyor. İnse bile dağlardan aşıp geleceği için bir fön etkisi yaratıyor ve sıcaklığı arttırıyor. Bu şekilde Iğdır'da pamuk yetişme imkanı buluyor. Karadeniz bölgesinde Rize'de turunçgil yetişmesi. Bu nasıl gerçekleşiyor? Şimdi turunçgil de pamuk gibi, işte zeytin gibi Akdeniz iklim elemanına ait bir bitkidir ve kış ılıklığı ister. Bu yüzden matematik konuma bağlı olarak Akdeniz'de yetişir. Kuzeye doğru gidildikçe enlemin etkisiyle sıcaklık azalacağı için normalde Karadeniz'de yetişmemesi gerekiyor. Ama biz biliyoruz ki Karadeniz'de doğu-batı yönlü uzanan Kuzey Anadolu dağları var. Bu dağlar içerideki soğuk havanın kıyıya ulaşmasını engelliyor. Aynı şekilde bir de denizellik etkim var. Bu yüzden oranın Rize gibi, işte Giresun gibi, Trabzon gibi Doğu Karadeniz'in kıyı şeridinde turunçgil yetişme imkanı buluyor. Çoruh Vadisi'nde zeytin yetişmesi. Bu da aynı Iğdır örneğinde olduğu gibi Çoruh Vadisi de Artvin'de yer alıyor. Daha çukurda, daha alçakta kaldığı için sıcaklık burada daha fazla. Bu yüzden de zeytin yetişme imkanı buluyor.
Alanya Anamur arasında muz yetişmesi gibi. Burada da yine aynı Karadeniz bölgesindeki turunçgil yetişmesiyle aynı mantık var. Şu şekilde gerçekleşiyor. Muz aslında ekvatorda yetişen tropikal bir bitki. Alanya Anamur arasında biz biliyoruz ki bir de güneyimizde uzanan, doğu batı yönlü uzanan Toros Dağları var. Bu dağlar aynı şekilde iç bölgedeki soğuğun kıyıya inmesini engelliyor. Yine aynı şekilde denizellik etkisiyle sıcak bir iklim var. Bir de Akdeniz zaten enlem olarak sıcak bir iklim. Bu yüzden ekstra bir sıcaklık meydana geliyor ve normalde tropikal bir meyve olan ekvatorda yetişen muz Alanya Anamur arasındaki bu kıyı şeridinde yetişme imkanı buluyor. Yeryüzünde farklı iklim tiplerinin görülmesinin nedenleri neymiş? Bir de onlara bakalım. Rüzgarlar, az önceki örneklerimizde gördüğümüz gibi gerek sürekli rüzgarlar olsun, gerek mevsimlik rüzgarlar olsun, muson gibi, gerekse yerel rüzgarlar olsun, işte az önce Iğdır'da anlattığımız fön gibi, bunlar iklim tiplerini etkileyen faktörlerdir. Bir de yer şekillerimiz var. Yer şekilleri nasıl etkiliyor bunu? Yükseltiyle etkiliyor, dağların uzanış doğrultusuyla etkiliyor. Yine hava kütleleri aynı şekilde iklimi etkiler. Kuzey yarımküre için konuştuğumuzda mesela eğer bu hava kütlesi kuzeyden geliyorsa sıcaklığı düşürür, güneyden geliyorsa sıcaklığı arttırır veya nemli bir yerden mi geliyor, karasal bir yerden mi geliyor? Bu da bizim için önemliydi. Okyanus akıntıları yine aynı şekilde iklim tiplerini etkileyen faktörlerdir biliyoruz ki. En sık örneğini verdiğimiz sıcak su akıntısı var mesela Gulf Stream. Ne yapıyordu Gulf Stream? İngiltere'nin daha ılıman bir iklime sahip olmasını sağlıyordu. Sıcaklık, basınç ve nem gibi iklim elemanları ve kara ve denizlerin dağılışı da iklimi etkileyen faktörler arasında yer alır. Şimdi iklim tiplerini 3 ana başlık etrafında inceleyeceğiz. Bunu 3'e ayıracağız. Sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler olarak. Sıcak iklimler kabaca 0-30 enlemleri arasında görülen iklimlerdir. Hangi iklimler var orada? Ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl iklimi ve muson iklimi. Ilıman iklimler ise yine kabaca 30 ve 60 enlemleri arasında görülür. Akdeniz, okyanusal, step ve sert karasal olmak üzere. Soğuk iklimler ise 60 ve 90 enlemleri arasında yüksek dağ, tundra ve kutup iklimi olarak göreceğiz. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Burada da yeryüzündeki başlıca iklim tiplerinin harita üzerindeki dağılışını görüyoruz. Ama zaten bu iklimleri hepsini tek tek inceleyeceğimiz için sonunda bu haritayı zaten kendimiz çıkartabiliriz.
Şimdi ilk iklimimiz olan ekvatoral iklimle başlıyoruz. Ekvatoral iklim kabaca 0 ve 10 enlemleri arasında görülen iklimdir. Bu iklimin özelliklerine baktığımızda güneş ışınları sürekli dik veya dike yakın açılar ile geldiği için daima yaz koşulları yaşanır diyoruz. Yıllık sıcaklık ortalaması yaklaşık 25 derece, yıllık sıcaklık farkı ise 2 ila 3 derece civarındadır. Şimdi ekvatoral iklimde biz biliyoruz ki güneş ışınları yılda 2 defa dik açıyla geliyor. Güneş ışınlarının açısı çok fazla değişmediği için, yani açı arasında çok bir fark olmadığı için ekvatoral iklimde hep yaz koşulları yaşanıyor. Ve yıllık sıcaklık farkı da güneş ışınlarının açısının değişmemesine bağlı olarak 2 ila 3 derece civarında kalıyor. Yani arasında çok fazla bir uçurum meydana gelmiyor çünkü güneş ışınlarının geliş açısı değişmiyor. Sıcaklık farkının bu kadar az olmasının bir sebebi daha var. O da ne diyoruz? Nem diyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki ekvatoral iklim nemli bir iklim. Ekvatoral iklimde nem fazla olduğu için burada sıcaklık farkının az olmasına neden oluyor. Neden? Çünkü nem bir yerin aşırı ısınıp aşırı soğumasını engelleyen bir faktördü. Aşırı ısınma ve aşırı soğuma gerçekleşmediği için sıcaklık farkı da burada az diyoruz. Peki yıl boyunca sıcak, yıl boyunca yağışlı mı? Evet, yıl boyunca yağış görülür. Özellikle Eylül ve Mart aylarında sıcaklık arttığı için yağışlarda da artış görülür. Sıcaklık arttıkça yağışın artması bize hangi yağış türü olduğunu gösteriyor? Konveksiyonel yükselim yağış tipi olduğunu gösteriyor. Neydi konveksiyonel yükselim yağışı? Isınan havanın hafiflediği için dikey yönde yükselmesi ve soğumasıyla meydana gelen yağış türüydü. Bu yüzden ekvatoral iklimde konveksiyonel yağışlar görülüyor. Peki neden Eylül ve Mart aylarında görülüyor? Ya da şöyle soralım. Güneş ışınları ekvatora hangi tarihlerde dik açıyla geliyordu? 21 Mart ve 23 Eylül'de. Bu tarihlerde güneş ışınlarını dik açıyla aldığı için, yani sıcaklığın en fazla olduğu aylar olduğu için yağışın da en fazla olduğu aylardır. Çünkü neden? Orada konveksiyonel yağış var. Ortalama yağış ise 2000 milimetre civarındadır. 1000 milimetrenin üstü bol yağış anlamına geliyor. 2000 milimetrenin üstü çok çok aşırı bir yağıştan söz ediyoruz. Ekvatoral iklim bölgesinde aşırı yağıştan dolayı verimsizleşen laterit topraklar görülür. Ekvatoral iklimde görülen bu laterit topraklar verimsizdir. Çünkü neden? Biz neden bahsettik az önce? Burada yağış çok fazlaydı. 2000 milimetrenin üstündeydi.
Çok fazla yağış olduğu için toprak çok fazla yıkanmaya maruz kalıyor. Çok fazla yıkandığı için de içerisindeki mineralleri kaybediyor. Aynı zamanda ekvatoral iklim sıcak bir iklim olduğu için toprak içerisinde olan mikroorganizma sayısı da çok fazla olduğu için, yani topraktan beslenen mikroorganizma sayısı çok fazla olduğu için laterit topraklar verimsizdir diyoruz. Yağış ve akarsu rejimi düzenlidir. Yağış rejimi derken neyden bahsediyordum ben? Bir yerde, bir bölgede yağışın aylara ve mevsimlere dağılışıydı yağış rejimi. Yağış grafiğine baktığımda ekvatoral iklimin neyi görüyorum ben? Her mevsim yağış aldığını görüyorum. Yağış aylara, mevsimlere düzenli bir şekilde dağılmış. Yani yağış rejimi düzenlidir diyebiliyorum. Canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu iklim tipidir. Tabii ki yoğun sıcaklık ve bol yağıştan dolayı çok fazla çeşitteki canlı da yaşama imkanını buluyor. Kimyasal çözünme hakimdir. Yine yağıştan kaynaklı olarak kayaçların eriyerek ayrışması ve parçalanması sonucunda kimyasal çözünme hakimdir. Ekvatoral iklimin bitki örtüsü ise yıl boyunca yeşil kalan geniş yapraklı ormanlardır. Yıl boyunca sıcak, yıl boyunca yağışlı. Dolayısıyla buradaki bitki örtüsü de yıl boyunca yeşil kalan, yapraklarını dökmeyen geniş yapraklı ormanlardır. Bu ormanlar uzun boylu ve sıktırlar. Tropikal yağmur ormanları adı da verilen bu bitki örtüsü dünyanın akciğerlerine benzetilmektedir. Şu şekilde görselde de gördüğümüz üzere buradaki orman örtüsü deyince aklınıza bizim bildiğimiz klasik ormanlar gelmesin. Gerçekten çok sıklar, çok gürler ve çok uzun boylular. Buradaki ormanlarda özellikle orman altı florası da çok güçlü. Yani ne demek o? Baktığınızda bu ağaçlar o kadar gür ki altına ışık sızmıyor. Bu loş ortamda da aşağıda yine yetişen sarmaşık ve bitki türleri var. Yani bu ormanların içine girilmesi çok güç, çok bunaltıcı, çok boğucu. Bu yüzden <clears throat> ekvatoral iklimin bitki örtüsü de çok sık ve gür bulunan tropikal yağmur ormanlarıdır diyoruz. Şimdi ise ekvatoral iklimin görüldüğü yerleri harita üzerinde görüyoruz. Nerelerde görülüyormuş ekvatoral iklim? Güney Amerika'da Brezilya'nın olduğu kesimde bulunan Amazon Havzası'nda, yine Nijerya'nın olduğu Güney Afrika'da Kongo Havzası ve Endonezya ve Malezya adaları ekvatoral iklimin görüldüğü alanlardır.
Bir de bilgi notumuz var. Ekvatoral iklimde alçak yerlerde sıcaklık, nem oranları fazla olduğu için bitki örtüsünün sık olması nedeniyle nüfus da seyrektir. Nüfus iklim koşullarının daha elverişli olduğu yüksek yerlerde bulunur. Şimdi biz aslında baktığımızda yükselti yerleşmeyi olumsuz etkileyen bir faktördü. Çünkü insanlar çıkıp da dağların tepesinde yaşamıyorlardı soğuktan dolayı. Ama ekvatoral iklimde bu durum tam tersi. Neden? Çünkü az önce bitki örtüsünde de bahsettiğim gibi aşağılarda, alçaklarda hava çok fazla bunaltıcı, çok fazla nemli. Bu yüzden insanlar yaşamak için dağların tepesine kaçıyorlar. Daha çok yüksek yerlerde nüfuslanma var. Şimdi savan iklimiyle devam ediyoruz. Savan iklimi dediğimde ise neresi gelecek aklıma? Ekvatoral iklim için ne demiştik? 0 ve 10 derece enlemleri arasında görülür demiştik. Savan içinde 10 ve 20 derece enlemleri arasında görülür. Bu iklim tipi güneş ışınlarını yılda iki kez dik açıyla alır. Bu yüzden sürekli olarak yaz koşullarını yaşar. Şimdi biz biliyoruz ki dönenceler yılda bir kez, dönenceler arası ve ekvator ise güneş ışınlarını yılda iki kez dik açıyla alıyordu. Savan iklimi de yılda güneş ışınlarını iki kez dik açıyla aldığı için burada da daima yaz koşulları hakimdir. Sıcaklık ortalaması 20 derece civarındadır. Sıcaklık farkı ise 5-6 derece civarındadır. Şimdi ekvatordan bir tık uzaklaştığımız için burada artık sıcaklık bir tık düşecek. Sıcaklık farkı da 2-3 derece değil de 5-6 derece olarak seyredecek. Her iki yarım kürede 10 ve 20 derece enlemleri arasında görülür. Brezilya'nın güneyinde, Kolombiya'da, Venezuela'da, Güney Afrika'nın kuzeyinde, Avustralya'nın kuzeyinde ve Orta Afrika'da görülürler. Yaz ayları yağışlı, kış ayları kurak geçer. Yıllık yağış miktarı 1000-1500 milimetre civarındadır ve yağışlar yine konveksiyonel tiptedir, konveksiyonel kökenlidir. Grafik üzerinde baktığımızda yağışların en fazla Mart, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta arttığını görüyorum. Yani yaz aylarında arttığını görüyorum. Neden bu aylarda artıyor? Çünkü güneş ışınlarını en fazla bu aylarda hissediyor. En fazla buharlaşma burada gerçekleşiyor. En fazla buharlaşma burada olduğu için yağış da en fazla bu aylarda gerçekleşiyor. Konveksiyonel yağış tipinde ben zaten neyi görüyordum? Sıcaklık ne zaman artıyorsa yağış da o zaman artıyordur. Konveksiyonel yağışta. Yazı yağışlı tropikal iklim ya da subtropikal iklim de denir. Subtropikal de zaten tropikal, hani ekvator, subtropikal ekvatordan sonra gelen anlamında kullanılıyor. Nüfusun seyrek olduğu iklim tiplerindendir. Yağış ve akarsu rejimi ise düzensizdir. Zaten bunu grafik üzerinde görüyorum. Yağışları ne yapmış? Sadece yaz aylarında toplamış. Diğer aylarda bir azalma var. Azalma söz konusu. Yani her aya düzenli bir şekilde dağılmadığı için de yağış rejimine düzensizdir diyorum.
Savan ikliminin bitki örtüsü ise yağışlı aylarda yeşeren, kurak aylarda ise sararan uzun boylu otlar yani savanlardır. Yer yer palmiyelerden oluşan ormanlık alanlara da rastlanmaktadır. Bunlara park ve galeri ormanları diyoruz. Bunlar daha çok bir su kaynağının dibinde gelişen tek tük ağaçlardan oluşurlar. Onlara park ve galeri ormanları diyorum. Şimdi burada baktığımda da savan ikliminin görüldüğü yerleri görebiliriz. Yine Brezilya'nın güneyi, Venezuela, Kolombiya'nın olduğu yer, Afrika'da Orta Afrika ve güneyinde daha çok. Bir de Avustralya'nın kuzeyi demiştik. Orayı göstermemiş ama orası da dahil. Şurada Madagaskar'ın hemen batısında da yine savan iklimini görebiliyorum. Geldik çöl iklimine. Yıllık sıcaklık ortalaması 30 ila 40 derece arasında değişen yeryüzünde en yüksek sıcaklıkların yaşandığı alanlardır çöller. Sıcaklık farkı, yıllık sıcaklık farkı 10 derece iken günlük sıcaklık farkı ise 50-60 dereceyi bulmaktadır. Çöllerde ben şunu görüyorum. Yıllık sıcaklık farkı çok fazla değişmiyor ama daha çok günlük sıcaklık farkı değişiyor. Bu da neyden kaynaklı oluyor? Yine nemden kaynaklı oluyor. Çöllerde, çöllerin yaşandığı yerlerde nem olmadığı için, az önce de söylediğimiz gibi nem bir yerin aşırı ısınıp aşırı soğumasını engellediği için, burada nem olmadığı için gündüz güneşle beraber hava hemencecik ısınıyor. Akşam ise direkt soğumaya başlıyor. Bu yüzden günlük sıcaklık farkının çok fazla olduğunu ben çöllerde görüyorum. Çöllerin en önemli özelliği yağışın çok az olması ya da hiç olmamasıdır. Zaten çölün tanımında biz ne diyoruz? Metrekareye eğer 250 milimetrenin altında yağış düşüyorsa bu alan demek çöl alanı demektir. Bu yüzden yıllık ortalama yağış da 250 milimetreyi geçmez. Zaten geçerse çöl olmaz. Yağış rejimi de belirsizdir. Grafikte de gördüğünüz gibi çok fazla yağış olmuyor. Yağış olursa da genelde ne zaman yağacağı çok belli olmuyor. Çöl toprakları yaygındır. Bunlar yine verimsiz topraklardır. Yine neden? Burada sıcaklık çok yüksek olduğu için toprak bu sefer hiç yıkanmıyor. Dolayısıyla toprakta bir tuz ve kireç birikimi meydana geliyor. Bu yüzden bu topraklar yine verimsiz topraklardır. Oluşumuna göre tropikal, karasal ve soğuk olmak üzere 3 tip çöl alanını ben göreceğim. Tropikal çöller daha çok dönenceler civarında, yüksek basınç kuşaklarının görüldüğü alanlarda görülen çöllere ben tropikal çöller diyorum. Karasal çöller ise daha çok orta kuşaktaki karaların iç kısımlarında şiddetli karasallaşmaya, karasallığa bağlı olarak görülen çöller de karasal çöllerdir. Soğuk çöller ise daha çok enleme bağlı olarak görülen soğuk çöllerdir.
Çöl ikliminin görüldüğü yerlerde ise nüfus ve yerleşmenin seyrek olduğunu ben görüyorum. Çünkü iklim şartları elverişsiz olduğu için burada nüfus ve yerleşme azdır. Çöl ikliminde yıllık yağış miktarı çok az olduğu için buradaki bitki örtüsü kurakçıl ve cılız otlar ile kaktüslerdir. Buradaki bitkiler daha çok kök sistemini geliştirmiş, susuz kalmamak amacıyla kök sistemini geliştirmiş küçük cılız otlar ve kaktüslerden oluşur. Burada da yine çöl ikliminin görüldüğü yerleri harita üzerinde görüyorum. Neresi onlar? Kuzey Amerika'da Arizona Çölü, Güney Amerika'da Atakama Çölü, Afrika'da dünyanın en büyük çölü olan Büyük Sahra, Kalahari ve Namib çölleri, Avustralya'da ise Simpson, Gibson, Victoria ve Büyük Kum çöllerini görüyorum. Orta Doğu'da ise Nüfut, Necef ve Rubulhali çöllerini ben görüyorum. Bunlar daha çok şunlar ve şunlar dönenceler civarında oluşan tropikal kökenli çöllerdir. Bir de benim az önce bahsettiğim karasal çöllerim vardı. Onlar hangileri burada? Hemen orta kuşak karalığının iç kısmında bulunan şiddetli karasallığa bağlı oluşan çöllerde Kızılkum ve Karakum, Gobi ve Taklamakan, bir de Tar Çölü. Bunlar şiddetli karasallık ile oluşmuş çöllerdi. Çünkü nasıl oluşuyordu o? Şurada bizim bildiğimiz şurada bir Himalaya dağları vardı. Bu dağlar denizden, okyanustan gelen nemli hava kütlesini engellediği için burasının karasal olmasını sağlıyordu. Bir de soğuk çöllerden, buzul çöllerden bahsetmiştim. O da Grönland ve şu aşağıda kalacak olan Antarktika, bunlar da buzul çölleri. Çöl ikliminin görülmediği tek kıta ise Avrupa'dır. Diğer bütün kıtalarda ben çöl olduğunu gördüm. Çöl olmayan tek kıta Avrupa kıtasıdır diyorum. Şimdi muson ikliminde ise bunu rüzgarlar konusundan da az çok bildiğimiz üzere muson iklimini oluşturan şey aslında neydi? Yaz ve kış musonları var değil mi? Dünyanın yıllık hareketinden dolayı oluşan kara ve denizlerin farklı ısınmasına bağlı olarak oluşan rüzgarlardı yaz ve kış musonları. Bu mevsimi oluşturan da aslında bu rüzgarlar. Özelliklerine baktığımızda her mevsimi sıcak, yazları yağışlı, kışları ise kurak geçer. Sıcaklık ortalaması 20 derece civarında olup sıcaklık farkı ise 8 ve 10 derece dolaylarındadır. Hala ekvatordan çok fazla uzaklaşmadığımız için, hala sıcak kuşakta olduğumuz için burada da yine her mevsimin sıcak olduğunu görebiliyoruz. Yeryüzünün en fazla yağış alan iklimidir. Yıllık 12.000 milimetre ile Hindistan'daki Assam eyaletindeki Cherrapunji bu anlamda dünyanın en yağışlı yeridir. Yıllık yağış miktarı 20.000 milimetrenin üzerindedir. Yağışların kökeni ise orografik yağıştır.
Bunları zaten diğer konularımızdan az çok biliyoruz. Neydi o? Yaz musonumuz vardı bizim. Yaz musonu denizden aldığı nemli hava kütlesini Güneydoğu Asya'ya doğru götürüyordu. Burada Himalaya dağları boyunca yükselip burada yağış bırakıyordu. Bu yüzden en fazla yağışın olduğu dönemde yine yaz aylarıdır. Kış aylarında ise kış musonu. Bu sefer karadan denize doğru estiği için kış aylarının ise kurak geçtiğini ben zaten rüzgarlar konusundan biliyordum. Yağış rejimi ve akarsu rejimi düzensizdir. Zaten yine grafikte görüyoruz. Yazları yağışlı, kışları kurak. Bu yüzden yağış rejimi düzensizdir. Dünyanın en fazla nüfuslanmış iklim bölgesidir. Zaten Güneydoğu Asya'ya baktığımda oradaki ülkelerde kimler var? Çin var, Hindistan var. Bu ülkelerin nüfus sayısı çok fazla yüksek zaten. Bu yüzden dünyanın en fazla nüfuslanmış iklim bölgesi de muson iklimine ait. Muson ikliminin bitki örtüsü ise kışın yaprağını döken gür ağaçlardan oluşan ormanlardır. Yazları yağışlı, yazları yağışlı olduğu için buradaki ormanlar yazın yeşeriyor ama kışları kurak geçtiği için burada kışın yapraklarını döken ormanlar var. Muson ormanlarının tipik ağacı teak ağacıdır. Bu ağaç daha çok mobilya yapımında kullanılan, su geçirmeyen tipteki bir ağaçtır. Tipik ağacımız teak ağacı. Şimdi baktığımızda yine muson ikliminin görüldüğü yerleri harita üzerinde görüyoruz. Güneydoğu Asya'da neresi orası? Hindistan, Çin ve Japonya muson ikliminin görüldüğü yerlerdir diyoruz. Şimdi biz sıcak kuşakta bulunan, yani 0 ve 30 derece enlemler arasında bulunan sıcak iklim tiplerini gördük. Bir sonraki dersimizde ise ılıman iklim tiplerinden devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.